Arkadaşlar hepinize merhabalar. TYS Patch Süper Lig Yüzler Toplu Paket videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu zamana kadar YouTube kanalımda çekmiş olduğum bütün Süper Lig 100 yamalarını tek bir video haline getirdim. Nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağım. Videonun açıklama kısmında vermiş olduğum Discord linkine giriyorsunuz. Bu şekilde bir Discord sunucumuz mevcuttur. Süper Lig 100 yaması kanalına tıklıyorsunuz. Buradaki linke tıklıyorsunuz. 426 MB'lık bir dosya mevcut. Bunu indiriyorsunuz. Bu şekilde bir WinRAR klasörü gelecek. WinRAR klasörünü açın. Bu klasörü masa üstüne sürüklüyorsunuz. Ayrıyetten oyun içi görüntü de bu şekilde. WinRAR klasörünün içerisindeki klasörü masa üstüne sürükledikten sonra çift tıklayıp açıyorsunuz. Şimdi burada Cheat Engine'i FIFA 22 var. Bilgisayarınızda eğer ki Cheat Engine'i yoksa Google'ı açıyorsunuz. Cheat Engine'i download yazıyorsunuz. Bu sitenin linkini videonun açıklama kısmına vereceğim. Yeşil yazan yere tıklıyorsunuz. İndirmiş olduğunuz setup dosyasına iki kere tıklıyorsunuz ve Cheat Engine'i bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sonraki diyorsunuz, bunu reddedin, reklam. Bunu da reddedin aynı şekilde. Bunları da reddedin. Buradaki küçük kutucuğa bir kere basıyorsunuz ve bitti diyorsunuz. Buraları kapatabilirsiniz. Şuraya klasörü gelecek. Bunu isterseniz şöyle çöp kutusuna atabilirsiniz. Şimdi burada iki tane klasör var. Süper Lig takımları ayrı ayrı diye. Buradan Başakşehir'in, Beşiktaş'ın, Fener'in, Galatasaray'ın, Konyaspor'un vesaire bütün takımların oyuncu yüzleri burada bulunuyor. İsterseniz siz Beşiktaşlıysanız buradan Beşiktaşların oyuncu yüzlerini yapabilirsiniz. Ya da Fenerbahçe takımını tutuyorsanız buradan sadece Fenerbahçe'nin oyuncu yüzlerini yapabilirsiniz. Ya da Galatasaray'ınkini vesaire. Ya da tüm Süper Lig takımlarını yapmak istiyorsanız burada ben Süper Lig takımları beraber diye bir tane klasör oluşturdum. Bunun içerisinde yaklaşık 51 tane mod var. Bu modların hepsini mod manager'ınıza atacaksınız. Ben mod manager'ı açıyorum. Şöyle CTRL A diyorum ve hepsini sağ tarafa doğru atıyorum. Bu şekilde bir ekran gelirse ok tuşuna basın. Bütün modlar geldikten sonra sol taraftan herhangi bir yere basıp CTRL A diyorsunuz. Ve buradaki Apply Mods'a bir kere basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bütün modların hepsi sağ tarafa geldi. Launch kısmından oyununuzu çalıştıracaksınız. Oyun içerisinde bir ayarda yapacağız. Videoyu yarıda kesmeyin. Evet, oyun açıldıktan sonra özelleştir kısmından gerçek oyuncuları düzenle diyorsunuz. Herhangi bir tane oyuncunun üstüne gidelim. Şöyle Bayern Münih'in yeni transferi Sacha Boey'un üstüne geldim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda yüzü yok. Bir kere alt tab yapıyorum.
İndirmiş olduğunuz TYS Patch, şöyle daha net göstereyim. TYS Patch Süper Lig Yüzler Toplu Paket klasörüne giriyorsunuz. Cheat Engine'i FIFA 22'ye tıklıyorsunuz ve FIFA 22 buradan başlatıyorsunuz. Cheat Engine'i indirmezseniz bu işlem olmaz, bilginiz olsun. Birazcık bir ekranda bekliyorsunuz. Gelen ekrana ok diyorsunuz. Bu şekilde adımları takip ediyorsunuz. Şöyle Open Script diyorsunuz. Ve gene indirmiş olduğunuz klasöre giriyorsunuz. Ben buradan Süper Lig takımları beraber yazılan klasörün içerisindeki bütün modların hepsini attığım için tüm yüzler Lua'sını diyorum. Yani şöyle daha net göstereyim size. Şöyle ben buradaki modların hepsini attığım için bakın burada tüm yüzler Lua var. Bunu seçeceğim. Eğer ki siz dediğim gibi Fenerbahçe ya da Galatasaray, sadece Galatasaray'ın yüzlerini yapmak istiyorsanız buradan Galatasaray'ın Lua'sını seçebilirsiniz ya da Fenerbahçe'nin Lua'sını seçebilirsiniz. Ben buradan tüm takımların modlarını seçtiğim için buradan tüm yüzleri seçeceğim. Şöyle tüm yüzler Lua'yı aç diyorsunuz ve şuradaki kutucuğa basıyorsunuz. 52 tane mod ekliyor. Şöyle ok diyorsunuz, oyuna giriyorsunuz. Bir kere yukarı, bir kere aşağı yaptıktan sonra bütün yüzler olmuş olacaktır. Bunları kaydetmek için profil kısmından kadrolarınızı kaydet diyorsunuz. Şöyle üstüne kaydediyorsunuz ve kadroları yüklüyorsunuz. İşlem bu kadardı.